Ve S M A hastası bebekler Aslı Çiçek, Asel Demir, Nisanur Varol. Üçü de tedavi olabilmek için gen tedavisinden yararlanmak istiyor.
Bugün Nisanur çok rahatsızdı.
Aslı Çiçek, Asel Demir, Nisanur Varol üç S M A hastası bebek yaşam mücadelesi veriyor. Tek doz uygulanan gen tedavisine ulaşmak istiyor aileler ama Sağlık Bakanlığı yurt dışında uygulanan o tedaviyi karşılamıyor. Onlar da diğer aileler gibi çaresiz. Yaklaşık iki buçuk milyon dolara mal olan tedavi için yardım kampanyası başlattılar.
Bu tedaviyi alamadığı sürece evladımız maalesef bütün kaslarını kaybedip hayatını kaybettiriyor S M A hastalığı.
Aslı Çiçek S M A tip bir teşhisini iki buçuk aylıkken aldı. Şimdi sekiz aylık. Tedavi ne kadar erken uygulanırsa başarı şansı o kadar yüksek. Çiçek ailesi bir an önce parayı tamamlayıp tedaviye ulaşmak istiyor. Gen tedavisi alıp hastalığın ilerlemesi duran her bebek onlar için bir umut.
İlacı alıp gelen bebekleri görüyoruz. Trakeli bebekler trakelerden ayrılıyor. Yürüyemeyen bebekler yürüyor. Bir anne olarak evladımı kaybetmek istemiyorum. Onun koşup oynayıp yemek yemesini istiyorum.
Asel'in ablasını da bu hastalıktan dolayı kaybettik. Asel'imizi de kaybetmek istemiyoruz.
Bir bebeklerini S M A'dan kaybeden Demir ailesi on altı aylık Asel Demir'i yaşatmak için mücadele veriyor. Aylardır yürüttükleri kampanyada da gerekli olan paranın sadece yüzde altısını toplayabildi Demir ailesi.
Ne acılar çekti, ne sıkıntılar yaşadım.
Nisanur Varolsa sekiz makineye bağlı yaşam mücadelesi veriyor. Bir yıl yoğun bakımda kaldı. Gen tedavisini alabilmek için zamanı daraldı Nisanur bebeğin. Sadece bir kilo alması tedaviye ulaşmasını engelleyecek. Aileler çocuklarının hayatta kalabilmesi için yardım bekliyor.
Maalesef ki yavrumuz hayatını cihazlarla sürdürüyor. Cihazlarla hayata tutunuyor. Oyuncakları hiç kirlenmiyor, kırılmıyor.